Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere takım yönetimini anlatacağım. Takım yönetimi MyClub'da, Pes iki bin on altı Online'da MyClub'da en önemli konulardan bir tanesi. Çünkü yıldız futbolculara sahip olabilirsiniz kadronuzda, fakat daha kötü bir kadroya sahip olan bir kişiye kolaylıkla yenilebilirsiniz. İşte bunun sebebi kötü takım yönetimi arkadaşlar. Size bugün takım yönetiminin inceliklerini anlatmak istiyorum. Öncelikle MyClub'a yeni başlamış olan arkadaşlar için. Böylece kadronuzu daha düzgün bir şekilde kullanıp çok daha başarılı maçlar çıkarabileceksiniz umarım. Şimdi arkadaşlar, gördüğümüz bu alandaki arkadaşlar, kadroda olan arkadaşlar, alt kısımdakiler bizim yedek kadromuz. Yani maç esnasında da değişiklikle oyuna alabileceğimiz futbolcular. Şu sağ alt köşedeki simgedekiler de kadro dışı yedekler. Ee, sağ üst köşede takım ruhu puanını görüyoruz. Şu anda takım ruhumuz altı puan. Üstteki hazır taktikler bölümünü bölümünden evet, e, taktiğimizi değiştirdiğimizde takım ruhumuzun etkilendiğini görüyoruz. Takımımız en iyi ofansif, evet, ama ana ofansifle moral buluyor şu anda. Ee, sol üstte de menajerimizi görüyoruz. Menajerin altında toplam maliyet diye bir bölüm görüyorsunuz arkadaşlar. üç yüz kırk üçe iki yüz elli ve şu anda kırmızı yanıyor. Bunun sebebi iki yüz elli puanlık menajerin toplam maliyet puanını geçmiş olmamız. Menajer bu yetenekteki, bu pahalılıktaki futbolcuları eğitecek ve onları yönetecek kabiliyete sahip olmadığını gösteriyor menajerimizin. O yüzden takım ruhumuzu yükseltmemiz gerekiyor. Aksi takdirde kadromuzda yıldız futbolcuların alması hiçbir şey değiştirmeyecek. Çok kötü bir oyun sergileyeceğiz sahaya çıktığımızda. O yüzden öncelikle en pahalı futbolcularımı çıkarmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar, Schweinsteiger ve Neymar'ın üzerinde gördüğünüz saat resmi bu futbolcuların kiralık oyuncu oldukları anlamına geliyor ve kiralık oyuncuları MyClub dostluk müsabakalarında oynatamıyorsunuz. Yani dışarıdaki tanıdığınız herhangi bir arkadaşınızla girip e, dostluk lobilerinde maç yapmak istediğinizde bu futbolcuları kadroda zaten oynatamayacaksınız. O yüzden ilk önce bunlar, öncelikle bunları kadro dışı yapmayı tercih ediyorum. Neymar'ı alıyorum kadro dışından. Yedeğe almamız hiçbir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Bu arada kadro dışına almamız lazım. Aynı mevkide oynayan başka bir futbolcuyla, daha ucuz bir futbolcuyla değiştiriyorum ve toplam maliyetin üç yüze üçe, üç yüz üçe düştüğünü görüyorum. Hala değişiklik yapmam gerekiyor. Yine kiralık olan Schweinsteiger'i kadro dışı yapıyorum.
Bu arada e, futbolcu numaralarının üzerine yazan D O S, S L K gibi yazılar onların mevkilerini gösteriyor. Yani burada Schweinsteiger'in defansif orta saha olduğunu görüyoruz ve onun yerine defansif orta saha almamız takım ruhu için faydalı olacaktır. Hala iki yüz ellinin üzerindeyiz. iki yüz altmış sekiz toplam maliyetimiz var. Bir futbolcu daha değiştirmemiz gerekiyor. Buradan Roberto Baggio'yu hmm, değiştiriyorum ve yetmiş beş puana sahip olan santroforumuzu alıyoruz sahaya ve gördüğünüz gibi toplam maliyet mavi oldu. Artık takım ruhumuz yükseldi. Gördüğünüz gibi altı puanı altmış dokuz puana çıktı. Bu muazzam bir fark. Bu şekildeyken takımımız daha iyi paslaşıyor. Belirgin bir şekilde daha iyi paslaşıyor, daha iyi anlaşıyor, ataklarda daha etkili oluyor ve daha iyi bir defans kurgusuna sahip oluyor. Evet, e, takım ruhunun dışında arkadaşlar şu puan, futbolcuların altında bulunan çizgi bar, enerji barı onların yorgunluk seviyesini gösteriyor. Örneğin Deros'taki tamamen bitmek üzere ve onu aslında değiştirmem gerekiyor. Fakat bakıyorum onun yerine alabileceğim yedekte veya kadro dışında bir stoper var mı? Stoperimiz yok, stoperimiz yok. Stoperin yerine acaba bu sağ beki oynatsak elli bir, gördüğünüz gibi elli bir puana düştü kendi mevkisi olmadı. altmış küsür puandan altmış üç puandan elli bir puana düştü kendi mevkisinde oynatmadığımız için. O yüzden futbolculara mevkisinde oynatmak da önemli arkadaşlar. E, toplam maliyetimiz de bu arada yüz doksan dokuza düştü. Peki bu kadar yıldız futbolcuya sahibim ve bunu kadromda oynatamıyorum. Bu problemi nasıl çözebilirim? Bu önemli konulardan biri. Sonuçta futbolcuları boşuna almadım arkadaşlar. Bunun için tabii ki ne yapmamız gerekiyor? Menajerimizin yetersiz olduğunu anlıyoruz ve menajer değişikliğine gitme kararı aldım şu anda. Bakalım neler yapacağız. Evet, geri dönerek menüye geldim ve sözleşme menüsüne giriyorum. Buradan menajer al menüsüne giriyorum. Evet arkadaşlar, burada menajerleri görüyoruz ve yönetim becerisi kısmı en yüksek olan menajerlerden birini satın almak istiyorum. Gördüğünüz gibi G P kısmında kilit var bunlarda. Yani bunu G P paralarımızla almıyoruz. on dokuz bin yüz elli dokuz G P param var ama onlarla alamıyorum. Fakat tak, e, P E S param var. dört yüz adet. Onlar istediğim teknik adamı almama yeterli. Ben de en yüksek puana sahip olan Blind'i almak istiyorum. dört üç üç bana uyar mı? Tabi dizilişleri de önemli. Onun size uyması da önemli arkadaşlar. Sadece yönetim becerisi ile bitmiyor. dört iki bir üç, dört iki üç bir. Aslında çift santrforla oynamak istiyorum. üç yüz altmış puan yönetim becerisi benim için yeterli olur mu? dört üç bir iki. Tam benlik aslında ama Morrison'ın ne kadar para veriyoruz peki? iki yüz altmış veriyoruz. Blind'le arasında yetmiş kadar bir fiyat farkı var. Puan olarak da bir altmış puan fark var. Liderlik vesaire aslında her konuda Blind'den düşük ama taktiği de bana daha çok uyuyor. dört üç üç diziliş. <laughs> Evet. Gerçekten arada kaldım. Neyse biz ee, dört üç üç aslında bana uyar. Uyar uyar. Evet, Blind'i alalım. Evet arkadaşlar, Blind'le sözleşme imzalıyorum. Artık MyClub parasıyla öde diyorum. Yeterli olduğu için. Evet, onaylıyoruz ve artık yeni menajerimiz Blind arkadaşlar. Evet, artık daha iyi bir, evet, James'le yerini değiştiriyoruz. Evet arkadaşlar, artık daha iyi bir menajere sahip olduğuma göre yıldız futbolcularımı kadroya al-, alalım ve neler olacak bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Blind'in maliyet puanı tam dört yüz yirmi. Böylece kadromu yeniden şekillendirebilirim. Yeniden Baggio'yu forvete, evet, Schweinsteiger'i orta sahaya alsak güzel. seksen dokuz puan, hala çok uzağındayız sınırımızın. Neymar'ı, evet, Paul'un yerine alıyoruz. üç yüz sekiz puan. Hmm, başka kimler vardı bizde? Bu eleman da çok iyi ama puan da biraz düşük. Ross'u bekletelim. Ross biraz beklesin. Sağda, sağ tarafımızda güçlendiriyoruz. Fakat takım ruhum neden hala bu kadar düşük? Çözebilmiş değilim. Nerede yanlış yaptık? Tabii ki buradan elli bir puanla hiçbir yere varamayız. Deros yetmiş sekiz puan ama Deros'ta enerjisi düşük. Neyse yine de oynatalım bir maç daha. Daha sonra çıkartırız. Evet. Peki ofansif. Aynen. Blind de en iyi ofansifte oynatıyormuş takımı. elli beş sanki biraz az gibi geldi ama neler yapabiliriz? Neler? Ross, Hamida, Alaba, Alaba'nın enerjisi düşük. Evet. Deros ve e, Alaba'nın yerine transfer yapmayı düşünebilirim arkadaşlar. En azından geçici olarak oynatmak için. Onun dışında takımımız şu anda mevdeki mevcut kadroyu en iyi kullanacak şekilde dizayn edildi. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani yeni bir teknik direktör almayı düşünebilirsiniz. Eğer takım ruhunuz çok düşüyorsa. Ee, evet arkadaşlar, videomuzu sonlandıralım. Sanırım videonun sonuna geldik. Pek anlatacak bir şey bulamıyorum şu anda menüye baktığım zaman. Evet arkadaşlar, bugün Pes iki bin on altı Online'da MyClub'da takım yönetiminden bahsettim. Takım ruhunuzu nasıl yükseltebileceğinizi anlattım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza üye olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.